Ve bu operasyonda Kato Dağı'nda bulunan silahlarda sıra. Bölgedeki mağaralar terör örgütü P K K'nın sığınak ve depoları haline getirilmiş. Bu yüzden bir orduya yetecek kadar silah çıktı mağaralardan. Komutanlar otuz yılda bulunan en büyük cephaneliğin ortaya çıkarıldığını söylüyor. Neler yok ki aralarında. Düzenli orduların kullandığı çeşitli çapta havan topları, çeşit çeşit uçak savarlar, ağır makinalı tüfekler ve abartmıyorum birazdan izleyeceksiniz yüzlerce Kalaşnikov marka tüfek. Askerler bizim için o silahları sergiledi. Kato'ya birlikte gittiğimiz Star Haber ekibinden Murat Uslu o sergiyi sizler için görüntüledi.
Silah ve mühimmatların ucu bucağı yok. Binlerce silah, tonlarca mühimmat, yetmiş ton yiyecek, mazot ve ilaç.
Kabaca bir hesap yaptık e, ve e, yaklaşık iki bin iki yüz katın üç ay boyunca bu malzemeleri oraya taşıması gerektiğini hesapladık. Yani bu kadar muazzam bir malzeme ele geçti.
Bunların hepsi Kato'da devam eden operasyonlarda teröristlerin kullandığı mağaralardan çıkartıldı. Terörle mücadele tarihinde silah ve lojistik malzeme açısından P K K terör örgütüne vurulan en büyük darbe oldu.
Kato'daki operasyonda ele geçirilen silahlar arasında görmüş olduğunuz gibi çok sayıda uçak savar da bulunuyor. Özellikle bu uçak savar görüyorsunuz ayağı ile birlikte yaklaşık seksen kilo ağırlığında. Bu uçak savarlar da ona göre nispeten biraz daha hafif ama bunların da ağırlığı yaklaşık altmış kiloyu buluyor.
Gördüğünüz gibi dört tane toplam uçak savar silahımız var. Bir tane bomba atar silahı.
Sıklıkla terör haberlerinde adını duyduğumuz Zaros keskin nişancı tüfeği teröristler tarafından kullanılıyor. Bu görmüş olduğunuz tüfek işte bu mermiyi atıyor. Hemen yan tarafında da yine bir M G üç var. Makineli tüfek. Onların yanında Bixi'ler ve yine çokça adını duyduğumuz Dragunov adlı Kanos olarak bilinen teröristler tarafından sıklıkça kullanılan keskin nişancı tüfekleri de operasyonda ele geçirilen silahlar arasında. Hemen şu tarafa dönecek olursak da Kalaşnikovlar. Dünya üzerinde üretilen Kalaşnikovların hemen hemen her modelini burada görmek mümkün. Dipçikli, dipçiksiz, el kundaklı, el kundaksız.
Yine Kalaşnikov piyade tüfekleri toplam beş yüz seksen sekiz adet ele geçirildi. E, tarihte bugüne kadar ele geçirilen en büyük silah ve mühimmat miktarıdır. E, ve bu Kalaşnikovların bir kısmı da bizim silah atölyesi olarak değerlendirdiğimiz mağaradan ele geçirildi. E, muhtemelen burada aynı zamanda tamir tadilat işlemlerini de yürüttüklerini düşünüyoruz. Yine Amerikan yapımı M on altı piyade tüfeği.
Daha çok terör örgütünün e, sözde tim komutanı seviyesindeki e, örgüt mensuplarının kullandığı silahlar oluyor bunlar.
Sadece Kalaşnikovlar değil, mağaralara, teröristlerin barındığı o mağaralarda teröristler işte bu iş makineleriyle, hiltilerle, görüyorsunuz taşlama makinesi bile var, tezgah matkapları, kendilerine yaşam alanı oluşturdular.
Yıllarca bu mağaraları işleyerek şehir haline getirip orada yaşamaya başlamışlardır.
Ve gelelim burada oluşturulan serginin en büyük silahına. Evet, yüz yirmi milimetrelik bir havanın önündeyiz. Terör örgütüne düzenlenen operasyonda ele geçirilen silahlardan bir tanesi de bu. seksen iki milimetrelik bir havan. Hemen onun yanında birçok altmışlık havan var.
Ve altmış milimetrelik havanlar, bunlar arazide portatif olarak çok daha rahat kullanılabiliyor. Diğer büyük silahlar çok fazla taşıma imkanları yok. Ancak bunlar da katırlarla, özellikle saldırı düzenleyecekleri bölgelere katırlarla taşıyarak e, kullandıklarını biliyoruz.
Bomba atarlar, roket atarlar, sevk fişekleri ve çuvallar dolusu mermiler de ele geçirilen malzemeler arasında.
Evet, görüyorsunuz gerçekten insanın aklı almıyor. Buradaki sergilenen tüm silahlara ait tonlarca mühimmat. En küçük silahtan en büyüğüne kadar ve yıllarca yetebilecek miktarda tonlarca ağırlığında mühimmat ele geçirildi.
Ve yaşam malzemeleri elli altı mağaradan tam altı ton mazot, yetmiş ton gıda, iki buçuk ton ilaç çıkartıldı.
Bu e, çok devasa bir rakam. E, yıllarca buraya yığınak yapılmış ve bunlar muhafaza altına alınmış. Ve yıllarca da örgüt mensuplarına yetecek yaşam malzemesi ve sağlık malzemesi de ele geçirilmiştir.
Terör örgütünden ele geçirilen bu silahlar öncelikle kriminal incelemeye alınacak. Ardından da Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'na gönderilip eritilecek. Yaşam malzemeleri de yakılarak imha edilecek.
İki gün boyunca Kato Dağı'ndaki izlenimlerimizi aktardık. Muhabir arkadaşım Murat Uslu ile birlikte kameramanlarımız Sedat Kılıç ve Zafer Karakaş eşlik etti bana ve tabii kahraman askerlerimiz efendim. Bu çekimin gerçekleşmesini mümkün kılan başta Genelkurmay Başkanlığı olmak üzere yirmi üçüncü Jandarma Sınır Tümen Komutanlığı'na, Beytüşşebap Jandarma Komando Alayı'na, askerlerine, subaylarına, komutanlarına şükranlarımı sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı NATO zirvesi dün yapıldı. DAEŞ karşıtı koalisyon